Evet, yeniden birlikteyiz Dost TV Özel'de sevgili dostlar, Üstad Bediüzzaman Hazretlerinin talebelerinden Abdullah Yegin abimizi misafir ediyoruz. Üstad Hazretleri ile nasıl tanıştığını, Kastamonu yıllarını, ilk tanışma intibalarını kendilerinden dinledik. Bu Kastamonu'da bildiğim kadarıyla Risale-i Nur'larda çok önemli bir yeri olan Ayetül Kübra yazılmış.
Evet.
Ayetül Kübra Risalesi Kastamonu'da tabii hakikaten Hazreti Ali'nin bile çok öteden işaret ettiği değerde bir eser.
İşaret ettiği.
Siz bu Kastamonu'da Üstadın gittiği yerlerde, tenezzüh için gittiği yerlerde, tabii bu birçok kainat kitabını okuyarak yazılmış bir eser. Siz beraber bulundunuz mu? Yani kır gezilerinde ne yapardı? Ondan söz eder misiniz?
Birkaç defa gittiğimi hatırlıyorum. Hacı İbrahim Ormanı yahut Karadağ dedikleri Kastamonu'nun civarında çamlık, ormanlık yerler var. Üstad hava iyi olduğu zaman, güneş olduğu zaman, soğuk olmadığı zaman mutlaka o ormanlara gider. Oralarda tasihatla kitap okurdu. Onları tasih ederdi. Veya bir ağacın altında oturur. İşte gelen arkadaşlarla sohbet eder. Feyz Efendi, Emin Efendi vesaire Kastamonu'da 10-15 kişi vardı. Üstad'a hürmet eden, hizmet eden. İşte onlar orada beraber giderler, sohbet ederler. Ben de birkaç defa, 3 mü oldu, 4 mü oldu, beraber gittim. Gittiğim oldu yani, beraber gittik. Çay yapardık orada mesela. Öğle vakti işte bir kahvaltı yapar gibi çay, peynir, ekmek bir şeyler yerdik. Ve Üstad bazı ders okuttururdu, kitap okuttururdu. Beraber namaz kılardık. Çok zaman tek başına kalırdı bizden uzakta, biz ayrı kendi kendimize okumaya çalışırdık. Yine o şekilde hatırlıyorum. Fakat Ayetül Kübra'nın yazıldığını, Kastamonu'da yazıldığını ben sonradan öğrendim. Yani orada yazıldığını, ama Ayet-ü Kübra'dan Üstad bize Feyzi Efendi'ye tembih etmiş. Yeni yazıyla Ayet-i Kübra'dan yazdık.
Yeni yazıyla ilk yazanlardan birisi de benim yani orada. Yeni yazıya müsaade etmezdi Üstad. Hep böyle eski hocalar, eski yazıyı bilenler Risale-i Nur'u yazarlar. Aldıkları kitabı geri iade ederler. Yazdıkları kendisinin olur veya yazdıklarını da üstada verirler. Üstad onu tavsiye eder, başkalarına gönderir. Bu şekilde el yazması ile Risale-i Nur çoğalmış. Kastamonu'da çoğaldığı gibi Isparta'dan da yazılı olarak gelirdi bazı kitaplar. Biraz hatırlıyorum yani. Fakat hangi kitabı yazdı vesaire ben onları bilmiyorum iyice.
Evet.
Çünkü biz her şeyi soramazdık. Ancak Üstad ne konuşursa, ne söylerse, bir şey yazdırırsa bize onlar hatırımızda.
Peki Bediüzzaman Hazretleri 1943'te ayrılıyor Kastamonu'dan.
43'te evet.
Tabii kaderin bir sevki, bir yerde ben 7-8 seneden fazla kalmadım diye böyle Anadolu'nun muhtelif yerlerinde gitti, her yerde ilgi görüyor, alaka görüyor. Müslümanlar, Müslüman kalplerde makes buluyor onun dersleri.
Evet.
Ondan sonra siz Ankara'ya geldiniz. Ankara yılları var. Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nin talebesi oldunuz. Bu Ankara yıllarını nasıl hatırlıyorsunuz?
Ankara'da böyle Konya'dan, İnebolu'dan böyle üstadı tanıyan kimselerle buluşuyorduk. Beraber buluşuyorduk. Beraber zaten o Yüksek Ziraat Enstitüsü'nün mescidinde konferans okunduktan sonra artık haftada bir defa dindar talebeler toplanıyorduk. Dinimizi iyice öğrenelim, imanımızı kuvvetlendirelim diye dersler yapıyorduk. Sohbet yapıyorduk. İşte bu sohbetler bize çok şeyler kazandırdı. Yavaş yavaş bütün dindarlarla böyle tanışmaya çalışıyorduk. Üstadı ve Risale-i Nur'u tanıtmaya çalışıyorduk. Yani bu zamanın, yani Üstad diyordu ki, dine gelen şüphe ve vesveseler 1000 seneden beri Kur'an aleyhine, İslamiyet zararına söylenen, ortaya atılan batıl fikirleri Risale-i Nur çürütüyor. Bütün şüpheleri, vesveseleri, İslamiyet hakkındaki yanlış kanaatları böyle ıslah edecek şekilde Risale-i Nur İzah ediyor diye anlatıyor. Mesela o konferansta da çok şeyler söylenmiş. O Ankara'da okunan Zübeyir Gündüzalp okuduğu konferansı, o da zaten Risale-i Nur'un muhtelif yerlerinden veya üstadımızın konuşmalarından almış, o konferansı toplamış.
Sözlerin sonundaki, evet.
Yani biz hem fakülteye devam ediyorduk, bir taraftan da vaktimiz müsait olduğu zaman bir araya gelip yine Risale-i Nur'a çalışmaya şey ediyorduk.
Zübeyir abi o konferansı verdi. Sözlerin sonunda şu anda olan konferansı. O yıllarda Ankara'da ne arıyordu Zübeyir abi? Burada mı kalıyordu?
Misafir olarak gelmişti.
Misafir olarak gelmişti. Evet.
Böyle bir ziyarete gelmişti. İzinli miydi neydi bilmiyorum. O Konya'da telgraf memuruydu zannediyorum o zaman.
Evet. Peki sonra tekrar üstadı ziyarete nasıl gittiniz? Yani Ankara'dan, evet, Ankara'dan Ankara'ya.
Ankara'dan mı? Ankara'dan işte okul tatil olduktan sonra tatillerde gidiyorduk. Fırsat buldukça böyle bir iki kişi talebelerden bir, iki, üç defa gittiğimi zannediyorum. Yani 4 sene içerisinde, 4-5 sene içerisinde bu şekilde ziyarete gidiyorduk. Üstad Emirdağ'ındaydı. Böyle tabi izinsiz gidemezdik. Herkesi kabul etmezdi.